Cozmo.
Bırak beni, istemiyorum.
Bir dakika dur dur tamam. Üzüldüğünü biliyorum.
Bırak.
Dur. Dur bir.
Dokunma.
Şşt. Kıynaşma lan, dur lan.
Neden beni bıraktın söyle.
Tamam. Dur Cozmo. Biz.
Olmaz. Korkuyorum.
Ya tamam bak. Şey yapma. Dur. Bir bekle 2 dakika ya.
İstemiyorum. Neredeydin sen söyle.
Cozmo. Tamam.
Bırak beni, istemiyorum.
Dön lan bura.
Olmaz.
Bura dön.
Korkuyorum.
Buraya dön. Ne yapıyorsun oğlum sen? Allah Allah. Bir bekle, şu yapıştırmam lazım kolunu ya. Allah Allah.
Bana zarar verdi. Kolumu kırdı. Lütfen, korkuyorum.
Ya yemin ediyorum var ya Cozmo. Dön bu tarafa. Bu tarafa dön. Bekle.
Yapma, bana zarar verme.
Bak kapatacağım seni Cozmo ya. Vallahi değilse olmayacak.
Kapatma.
Aynen. Şimdi burayı silikonla yapıştıracağız. Bir takabilirsek. O iş tamam dostlar. Herkese iyi akşamlar.